Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün size Kurtlar Vadisi'nin efsane karakterlerinden Abdülhey'in yani Kenan Çoban'ın hikayesini anlatacağım. Öyle bir hikaye ki set çaycılığından Türkiye'nin en sevilen oyuncularından biri olmaya uzanan inanılmaz bir yolculuk. Kenan Çoban, yirmi iki Ocak bin dokuz yüz yetmiş beşte Elazığ'ın Palu ilçesinde dünyaya geldi. Mütevazı bir Türk ailesinin çocuğuydu. Doğumunda yaşanan ilginç bir olay var ki, bu olay onun tüm hayatını etkileyecekti. Kenan Çoban'ın kulağına ezan okunduktan sonra ailesi Trabzonspor demiş. İşte o günden beri koyu bir Trabzonspor taraftarı. Kendisi bir röportajında Trabzonlu'dan daha Trabzonluyum diyecek kadar tutkulu bir taraftar olduğunu belirtiyor. Elazığ'da geçen çocukluk yılları tam bir Anadolu hikayesi. Kar altında futbol oynamalar, dağlarda ok yay yapıp oynamalar, doğayla iç içe bir yaşam. Kenan Çoban'ın karakterinin şekillendiği bu yıllar, onun bugünkü mütevazı kişiliğinin temellerini attı. Babası emekli, annesi ev hanımı olan Kenan, kendi deyimiyle vatanını, milletini seven, memleketi dışına çıkmamış bir ailede büyüdü. Bu değerler onun sadece oyunculuk hayatında değil, tüm yaşamında kendini gösterdi. Hayat onu birçok farklı işte çalışmaya yönlendirdi. Muhasebecilik, çaycılık, boyacılık, ticaretle uğraştı, spor işletmeciliği yaptı. Kenan Çoban'ın en büyük hayali futbolcu olmaktı aslında. Öyle yetenekliydi ki kırkıncı yaşlarında bile gençlere taş çıkaracak bir enerjiye sahipti. Elazığ'dan Beşiktaş'a transfer olan Ulvi ve Mehmet Ekşi gibi olmak istiyordu. Ama ailesinin endişeleri nedeniyle bu hayalinden vazgeçti. Ve kader onu bambaşka bir yola sürükledi. Kurtlar Vadisi setine prodüksiyon elemanı olarak girdi. Set çalışanlarına çay dağıtırken duruşu ve sert yüz hatları dikkat çekti. Yönetmen onu fark etti ve işte o an her şey değişti. on yıl boyunca Abdülhey karakterini canlandırdı. Öyle başarılı bir performans sergiledi ki insanlar onu gerçek hayatta da Abdülhey sanmaya başladı. Özellikle Memati ile olan sahneleri televizyon tarihine geçti. Beyaz Karanfil iki bin on dört ilk başrol deneyimi. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz iki bin on beş iki bin yirmi. Fahri karakteriyle büyük beğeni topladı. Balkaymak filminde unutulmaz bir performans. Malkoçoğlu Bali Bey'de tarihi bir karaktere hayat verdi. Mahsusa Trablusgarp'ta etkileyici bir rol.
Kenan Çoban'ın özel hayatında iki evlilik var. İlki iki bin on birde Dilek Özkan ile yaptığı ve sadece beş ay süren evlilik. İkincisi ise iki bin on yedide Helin Nazlı Hanım ile yaptığı evlilik. Bu evlilikten Miraç Mert adında bir oğlu var. Sosyal medyada en çok konuşulan konulardan biri, oğlunun babasına olan şaşırtıcı benzerliği. Şaşırtıcı bir şekilde ekranlarda gördüğümüz sert adam imajının aksine Kenan Çoban'ın en büyük tutkusu fidanlığında çiçeklerle uğraşmak. Atını ve köpeğini çok seviyor. Doğayla iç içe bir yaşam sürüyor. Bugün kırk dokuz yaşında olan Kenan Çoban hala aynı mütevazı karakterini koruyor. Sosyal medyada paylaştığı aile fotoğrafları binlerce beğeni alıyor. Televizyon ve sinema dünyasının en saygın isimlerinden biri olarak kariyerine devam ediyor. Kenan Çoban'ın hikayesi bize bir şey öğretiyor. Hayatta bazen planlarımız değişebilir ama çalışkanlık ve dürüstlük bizi her zaman güzel yerlere götürür. Set çaycılığından Türkiye'nin en sevilen oyuncularından biri olmaya uzanan bu yolculuk herkes için bir ilham kaynağı.